Üç yaşımdan beridir davul çalıyorum. Bu işi de severek yapıyorum. Babam da zurnacı. Onlarla düğünler, festivaller, sünnetler, her türlü eğlence alanlarına gidiyoruz. Ee, aynı zamanda müzikle uğraşmayı çok seviyorum. Ee, ev ekonomisine katkıda bulunuyorum. sekiz yıldır da çalıyorum.
Görenlerin tepkisi ne oluyor size?
Çok şaşırıyorlar tabii ki. <laughs> Yani bayağı da ilgi görünen bir insanım. Her gittiğim düğünde de farklı farklı türlü türlü adetler de görüyoruz. Çorum'da olsun, burada yani çağrılıyoruz da. E, düğünlerde de bayağı bir ilgi görülen bir insanız. Her gittiğimiz yerde de el ayak üstünde tutulan, herkes tarafından sevilen sayılan bir insanız. Bayan olduğum için de ilgiler daha fazla geliyor. Şaşırdıkları için, bir değişiklik olduğu için bahşişler de bayağı güzel geliyor.
otuz beş yıldır işte zurna çalıyorum. Kızımla beraber düğünlere gidiyorum. Güzel de kızım davul çalar. Benim oğlan olmadığı için, dördü kız olduğu için kızım bana davul çalar.
Ee, peki şey mi? İlgisi olduğunu ne zaman anladınız?
Zaten ufakken davulu seviyordu. Belli ki çalacaktı. Müziği seviyor zaten kızım. Beraber çalıyoruz düğünlerde.